Arkadaşlar salı günü aldığım turşuluklar. Daha bugün kuracağım turşuyu. Malzemelerimi burada hazırladım arkadaşlar. Bu yeşil biberim, buna bir şey yapamadım. Yıkadım, pakladım hepsini. Bu havucumu güzelce yıkadım, soydum, doğradım. Kornişon salatalığımı öyle. Ondan sonra acur aldım, onu doğradım böyle güzel. Böyle lokma lokma. Ondan sonra cuma yeşil domatesimi, sarımsağımı güzel soydum. Acı süs biberimi aldım. Bunları hazırladım. Bunları hazırladım da lahanamı daha hazırlayamadım. Şimdi lahanayı bir güzel doğrayayım arkadaşlar. Güzel karışık turşu yapacağım. Daha hiç karışık turşu yapmadım. Fasulye turşusu yaptım. E, yaptığım da fazla değildi zaten. Bu sene çok da fasulye olmadı. Ondan sonra bu lahanayı çok methetti. Erzurum'dan gelmiş. Şimdi bu üst kabuklarını alayım. Üst kabuklarını zaten kendisi almış. Torunumun nasıl sesleri geliyor. Nasıl bağırıyor, çağırıyor içeride. Kızıma. Arkadaşlar bu üst kabuklarını kapuska yemeği yapacağım. Çünkü en üst yaprakları alınmış zaten. Ondan sonra pazarcı adam öyle dedi. Belli zaten. Hiçbir şey ziyan etmemek lazım arkadaşlar. Çünkü geçim o kadar zorlaştı. Her şey çok pahalı. Gerçekten.
Çok güzel lahana arkadaşlar. Tam turşuluk lahana. Tam turşuluk lahana arkadaşlar. Yaprakları kalın kalın. Böyle birbirine yapışık değil. Yemeklik değil, tam turşuluk. Bazen denk gelmiyor işte. Pazarda ben bu malzemeleri alırken tanımadığım bir arkadaş bana sordu nasıl yapacaksın turşuyu diye. E ben de anamdan gördüğüm gibi sade, işte soğuk suyla, sarımsakla, biberle öyle kuracağım dedim. Dedi ki bir sıcak suyla dene dedi, çok güzel oluyor dedi. Ben hiç sıcak suyla yapmadım arkadaşlar. Ne yalan. Hiç sıcak suyla turşu yaptığım yok. Dedi ki bir sefer yap dedi. Turşun çok güzel olacak dedi. Ben öyle yaptım dedi. Şimdi hep bir kere yaptım. Bana da dedi birisi dedi tavsiye etti. Şimdi dedi hep sıcak suyla kuruyorum dedi. Hiç dedi yumuşamıyor, erimiyor turşuları. Ama e, onu cam kavanozda. Benim kavanozlarım cam değil. Cam kavanozda alacağım diye düşündüm. yüz elli, iki yüz, iki yüz kırk lira öyleler. Köyde var cam kavanozlarım. Dedim bunları o zaman burada ben bir hallederim. Sıcak suyla yapacağım ama bir yöntem düşüneceğim buna. Bunları tencereye koyacağım arkadaşlar. Büyük bir tencerem var burada, büyük. Onun içine kaynar su dökeceğim. Bu güzel malzemeyle beraber hepsini güzel harmanlayacağım. Sıcak su dökeceğim. Ondan sonra plastik bidonlara yerleştireceğim turşuları. Bakalım nasıl olacak.
Bir deneyelim. Çareler tükenmez. Öyle fena hamsi kokuyor, balık kokuyor burası ki arkadaşlar anlatamam. Güya da balkonda tavaladım ama burada yedik. Yedikten sonra da çekilmiyor bu koku. Arkadaşlar o gün taşıyamadım iki tane. Çünkü pazar çantam, arabam doluydu zaten malzeme. Bundan da toplağına da iki tane aldım. yüz lira tanesi. Bu toplahananın bir tane işiydi yüz lira. İki tane götüremedim. Ama çok güzeldi. Keşke bir tane daha alıp da taşıyabilseydim. Belki de haftaya yine olur aynısından. Haftaya yine gideceğim. Ama o turşuları köyde yapacağım arkadaşlar. Köyde cam kavanozlarım var. Büyük, küçük. Onları da orada dolduracağım. Çocuklarım turşuyu çok seviyorlar arkadaşlar. Ev halkı herkes. Çocuklara vereceğim. Oğluma, kızıma. Küçük kızım Almanya'da. O da çok sever. O aralığın sonunda gelecek. Bir ay kalacak burada. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağım? Söyleyeyim. Önünüzden kaldırayım. Şimdi böyle. Ne yapacağım şimdi? Yarısını kestim. Bunlar hepsini yıkadım, kuruladım. Bunun yarısı. Yarısı da lahananın yarısı duruyor ya. Ondan sonra bunun da yarısı. Kornişonun yarısı.
Domatesin yarısı. Eh, bu biberlerden bunları yıkadım, kuruladım arkadaşlar. Bunları kesemedim. Arkadaşlar ben sizi birazcık kapatayım. Bunlar biraz da bu biberlerden içine böyle olduğu gibi atacağım. Hem acılık verecek bu biberlerden. Bunlar illaki zehir gibidir. Arkadaşlar ben çoğunlukla sarımsağı böyle diş diş atarım ama bunları kesiyorum. Çok fazla koymayacağım. Arkadaşlar buna sıcak su dökeceğim şimdi. Oh, dediğim gibi kavanozlarım cam olmadığı için kavanozlara koyup da dökemiyorum. Buna da bir şey olmaz herhalde. Güzel karıştırayım ki sonra sırayla dolduracağım. Oy, öyle güzel koktu ki.
Arkadaşlar taranamı da yapamadım. Birkaç gün sonra da taranamı yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bu sene böyle yap. Bakalım ne olur arkadaşlar. Bunu da dökeceğim. Hadi bakalım. Bu sene böyle olsun. Çabuk soğumazsın ki. Havva düşersin. Havva düşersin.
Mama nerede? Aa, bu ne? Bu ne?
Bak. Havva ne o?
Aa. Aa.
Ben bunu bir daha yarın bidonlara dolduracağım arkadaşlar. Bu akşam bu kalan diğer yarılarını da aynı bunun gibi yapacağım.
Ne ama?
Burada büyük tencerem var.
Anne ne ama? Anne ne ama?
Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum size.